Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın Bakan, Sayın Bakan,
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and.
Adalet Bakanı Akın Gürlek ile İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi mecliste yeminlerini AK Partili milletvekillerinin koruması altında bu şekilde yapabildi. CHP'li milletvekillerinin kürsü provokasyonu AK Parti milletvekilleri tarafından engellendi. O sıralarda genel kurulda gerginlik had safhaya çıktı.
Sayın Bakanları Genel Kurul salonuna davet ediyorum.
Mecliste tansiyon, oturumu yöneten Başkan Vekili Bekir Bozdağ'ın yeni bakanları çağırmasıyla yükselmeye başladı. Adalet Bakanı Akın Gürlek'in yemin için davet edilmesi sonrası CHP'li milletvekilleri kürsüyü işgal etmeye kalkıştı.
Değerli milletvekilleri, lütfen, lütfen kürsünü etrafından ayrılalım.
O anlarda AK Parti ile CHP'li milletvekilleri arasında yumruklaşmaya varan kavga çıktı. Bu durum üzerine Bekir Bozdağ birleşime ara verdi. Ancak aranın ardından da genel kurulda gerginlik dinmedi. AK Partili milletvekilleri kürsünün etrafında toplandı, bakanlar yeniden kürsüye davet edildi. Yemin sırasında CHP'li vekillerin hem sözlü hem de fiziki saldırısı sürdü. AK Parti milletvekillerinin yanında yeminlerini edebilen Adalet Bakanı Akın Gürlek'le İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi resmen görevlerine başladı. Akın Gürlek sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Yemin töreninde yanımızda olan ve desteklerini esirgemeyen milletvekillerimize teşekkür ediyorum, dedi.
Şerefim üzerine and içerim.